Bilender'in yepyeni bölümünde Dedeler Sofrası burada. Vur. dört N bir K'yı niye beğenmediniz abi?
Ben hatırladım şu orta metrajlı film. Hani sinemada gitmiştik.
Kötü Çocuk mu dört N bir K mı?
Kötü çocuk canım.
Bir şey söyleyeceğim. Biz ceza olarak bu filmleri mi izleyeceğiz mesela senin?
Bak birinci sorularda her zaman doğru cevap A şıkkı.
A. Mustafa Yıldız'dı bu arada, haklıydın.
Yıllarımı verdim bilgi yarışmalarına. Asla kabul etmiyorum. Şunu içeri terk ederim.
Herkes seçtiği biriyle çok seksi bir poz vereceksin.
Buradan full seçebilir miyim?
I'm sexy and I know it.
Wasabi veya sirke.
Sirke bitirir. Onunkine yakışır.
Sirke konur buna bile yani. Tariflerde var. Lay
lay lay. Oha gerçekten.
Av, avcı filmini
Hep beraber anca beraber kanca beraber.
Avcı filmini. Hadi o zaman.
Bilender'in yepyeni bölümünde konuklarım diyeyim çünkü ilk kez bu kadar konuk e, fazlam var. Konuk fazlası denmez ona.
Fazla.
Sıfır, bugün sıfır atık <laughs> konseptiyleyiz. Dedeler Sofrası burada. Can, Ömercan ve Cevdet. Ee, bir sorum var. dört N bir K'yı niye beğenmediniz abi?
Bir dakika şimdi çok eski yıllar önce çıkmış bir filmden bahsediyorsun. Ben anımsayamadım.
Kült bir filmdir bu arada.
Ondan sonra onun ikincisi yapıldı. Üçüncüsü var mı?
Var ama daha çıkamadık.
Üç var.
İkincisinin adı beş N bir K, iki, üçüncüsü
Pandemi. Barış bu arada seni çok seviyorum. Çünkü e, bir oyuncunun halinden anlayan bir oyuncu olduğun için. e, Evet, birileri atıp tutuyordu.
Evet, birileri atıp tutuyor. Yazıklar
O kanalda dağıldı. Niye acaba işte?
Ben hatırladım şu orta metrajlı film. Hani sinemada gitmiştik.
Orta, evet. Evet.
Sen
Peki tamam şöyle bağlayalım bu konuyu. Kötü Çocuk mu dört N bir K mı?
Kötü çocuk canım.
<laughs> Tamam. Tamam. Sen, sen burayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Biz ceza olarak bu filmleri mi izleyeceğiz mesela senin bu sefer programda? Hani değişik.
Sen sirke sevmiyordun değil mi?
Sirke bayılırım demiştim.
Abi şöyle.
O sirk değil, sirke.
Öncelikle e, bazımızı seçeceğiz. Kim e, en yaşlımız olarak <laughs> hem benim hem önce sizin sonra benim bazımı seçebilir misin?
Sonunda bir şeye <laughs> yaşım. Tabii ki. Ben turuncuyu buradan tam da ortaya almışsın. Bu bizimki.
Tamam bana.
Bu da seninki.
Tamam.
Sen oyunun kurallarını ne kadar ezbere biliyorsun.
Ben mi?
Evet ya, sanki böyle bir programı sen tasarlamışsın.
Aç abi kamera.
Yani
Adam gizli metin yazarı programı.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Aç abi.
Aa, süt.
Soda. Güzel.
Güzel.
İki tarafta safe gibi. Soda daha tatlı.
Tertemiz başladık arkadaşlar.
Biz süt müyüz?
İçine balık hayal edemiyorum şu anda.
Süt iç. Abi süt çok sakatsın, manyak mısınız?
Şunu açabilir misin abi? Abi üşenmezsen. <laughs> Yorduk galiba Ömercan.
Ne bileyim abi. Ya şuradan tutup çekeceğim.
Evet ya, oraya adamlar çıkma, çıkarmış. İki kişi beceremediler, gördün mü?
Oh.
Görmedim ama kayıtta izlerim sonra. Evet, birinci soruya geçmeden önce kim soruyu yanıtlayacak, hangi ekip?
Hadi biz de başlayalım.
Bu kadar net.
Bu kadar da netim.
Ben kendime hiç güvenmiyorum, sen...
Ben yüzde iki yüz güveniyorum senin kadar da.
Bir şey diyeceğim. bir üç sizde o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
O zaman madem sizle başlıyoruz, siz e, ceza ve ödül de belirliyorsunuz.
Cahiller.
Ceza ve ödül.
Evet.
Ee, ödül Oreo olsun. Ödül Oreo, ceza çilek diyorum abiciğim. Bu kadar.
Oğlum.
<laughs> Bir şey yok.
Böyle bir şey var mı ya?
Ya arkadaşlar bu kadar kolay olabilir mi?
<laughs>
Yapacağınızı düşünüyorum.
Aa nereden anladılar falan. Hani biz de şimdi şey oldu. Abi e, ceza seçebilir misiniz artık?
Hakiki ceza peki.
Hakiki ceza alalım. Mesela çiğ yumurta.
Çiğ yumurta kurtarır abi. Çiğ yumurta her türlü kurtarır.
Sarımsakla bak. Çiğ hayır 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 hayır. hayır. Sarımsakla başlayalım. Bak.
İşte.
Abi çiğ yumurta sabahları lıkır lıkır içer dedeler.
Çok güzel. Ya sen rakip misin be? Ne içmesi Allah Allah.
İşte ben değiştim. Olur olur. Sütle güzel gider. Sen güven.
İyi peki.
Sütle çırpıldı mı çiğ yumurta kurtarır.
Abi ben herkesten konsent almayı bekleyemeyeceğim. <laughs> Çiğ yumurtayı kilitliyorum. Okey mi?
Tamam.
Tamam çiğ yumurtayı...
Tamam. İki kez Kırkpınar şampiyonu olan Arap lakaplı ilk siyahi baş pehlivanımız kimdir? A. Mustafa Yıldız, B. Salih Kara, C. Abdullah Reis.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle ırkçılık olarak algılanmasını istemiyorum ama birinin soyadı Kara, siyahi.
Tuzak. Tuzak. Can. Tuzak. Tuzak olmuş hiç Ö S S'ye girmedim.
Ya oha, bu kadar da karışma.
Bir şey söyleyeceğim.
Lan daha fikir bile yürütmediler neredeyse. <laughs> Sakin ol ya.
Abi bilinmeyen fikrimize karışamazsın.
Abi en en bariz hatayı yapıyor ya.
Ya evet ya dur.
Bu kadar mı ya?
Ya hayır, bariz hata değil.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bence karadır. O dönemlerde dayıyorlardı abi o soyadları.
Dönemine ki? Bir dakika dönemine bir dakika.
Adam orada bakıyor.
Bu arada, bu arada her siyahiye Arap denmesi de ayrı bir ırkçılık bence.
Kara.
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Arap saçı filan öyle şeyler var.
Neydi? Üçüncüsü neydi?
Mustafa Yıldız, Salih Kara, Abdullah Reis.
Mustafa Yıldız galiba hakikaten pehlivan ama siyahi değil.
Buralara düştük.
Abicim bak, birinci sorularda her zaman doğru cevap A şıkkıdır.
Oho.
Abi Mustafa Yıldız'ı biliyorum.
Ayva yedik.
Mustafa Yıldız değil bak.
Hani bir de bir de biliyorum biliyorum.
Palavrayı acilen bırakman lazım.
Bak senin yüzünden şey olduğu zaman burada tokatlar havalar uçuşur.
Tamam.
Bence, bence sorunun cevabı Abdullah Reis.
Blender'a elimi sokarım.
Abi o kadar da karışmayın. Falan yapın da bence budur cevap da demeyin ya.
Ha, özür dilerim. Bir daha alıyorum o zaman. Bence sorunun cevabı sizinki gibi değil.
Sizin sorunuz da gelecek.
Yani düşündüklerinizin ikisi de değil.
Tamam olur.
Buyurun tamam, kara olsun hadi.
Salih Kara cevabını kilitleyeyim mi?
Sade kara diyoruz.
Salih Kara diyoruz.
Ah ah, kırk yıllık arkadaşımla aram bozuldu.
Dur şimdi nasıl anlayacağız ne olduğunu?
Bu ne? Bize bize mi bakıyoruz? El sallama oyunu.
İşte altı kamera olduğumuzu gö- göstermek için arada böyle küçük. Bu arada doğru bildiniz. Salih Kara'ydı.
Gerçekten mi?
Evet.
Siz benle dalga geçmeye.
Ben ne dedim?
Ne dedin?
Can Türk'ten bu işi biliyor.
Aa, bilmemişiz. Neyi doğru bilmişiz? Kim bilmiş? Salih Kara mıymış? Bir şey söyleyeceğim. Yumurta olur. Sen hiç tadın kaçmasın. Kek gibi düşün.
Sorunun cevabı neymiş? Ben çok merak ettim.
A Mustafa Yıldız'dı. Bu arada haklıydın. İlk soru cevabı A'ydı.
Ya Mustafa...
Yıllarımı, yıllarımı verdim bilgi yarışmalarına.
Adam öğretmen ya. Aklımıza gelmedi hiç ya.
Ben bir...
Ya evet abi.
Bilir ya.
Koskoca Mustafa Yıldız.
Ben bu arada çilek için de teşekkür ederim.
Yani sodayla çilek bilmiyorum artık.
Bence de.
Evet o zaman e, şey, şey bassan abi.
Blend.
Basayım mı?
Evet, çevir yani.
Pardon, market. O zaman ikinci sorumuza geçelim. Ödül ve cezayı belirleyin abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Cevdet, sen belirle.
Ee, ya ödül çok bariz. O yumurtanın içine Oreo hala güzel olabilir.
Peki.
Pasta da güzel olur bak, çilek. Yani zaten demin çilek yiyemedik. Şimdi belki biraz çilekli olur falan.
Nasiplendiniz mi?
Fark etmez. Ceza ne olsun? Sarımsak mı etkisiz eleman olarak faydalı olabilir? Her halükarda.
Sarımsak.
Hı?
Ya dur bir ya. <laughs> Adamlar seni uyku getirir ne abi? Dedi, dedi.
Getirir ama getirir.
Öpçüsü kuvvetli.
Şurada şimdi bir uyuruz biz.
Oh. Sarımsak güzel.
Sarımsakla
Çünkü tadını bastırır, alır hepsini yani.
Yaş pasta mı Oreo mu?
oraya olsun.
Oreo.
Peki oraya olsun.
Sarımsak Oreo.
Oreo. Belki yaş pasta hiç dokunmazsak en son yeriz hep beraber.
<laughs> Büyük argo sözlüğüne göre pasaparola olmak ne demektir? A. Ereksiyon olamamak.
Saçmalama.
B. <laughs> O ne ya? <laughs> B. Borç takmak. C. Dedikodunun yayılması.
Sanki dedikodunun yayılması, pasaparola falan böyle
Bir
Metin Hoca mıydı?
bir cümle. <laughs>
Hocam İtalyancadan geliyor. Passa parola. Bu kadar.
Bak biz burada her şeyi biliyoruz.
Bu kadar.
dedikodunun yayılması.
Ben çok o kadar o kadar net ki yani.
Eğer bu doğru çıkmazsa yalnız.
C. Bu doğru çıkmazsa kafalarına dökelim.
Ha, Barış'ın diplomasını alıp yırtalım şöyle.
İki tane İtalyan liseli var, sorduğunuz soruya bak.
Ereksiyon olamamak, borç takmak, e, dedikodunun yayılması.
Dedikodunun yayılması diyoruz. C şıkkı çok eminiz, son kararımız.
Passa parola. Cümlede de kullanalım istersen. Abi! Passa parola nasıl yayılmış?
Sen bir dedikodu yap önce. Sen bir dedikodu yap mesela programla ilgili.
Bir şey diyeceğim, güzel.
Ee, duydun mu?
C kilitliyor muyuz? Kilitliyor muyuz?
Peki.
Okey misiniz?
Evet.
Emin misiniz?
C.
C.
Ee, bir dakika lan. Ne bileyim çok pis bakıyorum. Yanıltıcı. Evet eminiz. Eminiz.
Tamam, güzel.
Çünkü soruyu da bilmişti. Referansımız kuvvetli.
Bak bunda hiç şey yapmana gerek yok. İtalyanca açıklaması. Parola kelime demek, pasta demek, geçmek demek.
Arkadan tiyolar veriliyor. Sina hiç görmüyorsun yani.
Hangi arkaya?
Bir şey diyeceğim, biz tamam diyoruz sadece.
Bu arka mı?
Bunu yapamayacak mıyız?
Uygundur dedik en son.
Uygundur dedik bizim için, eyvallah.
Bence bir ceza atılsın değil mi?
Bizim bizim gönlümüzde yeriniz var.
Bu kadarı da fazla yani.
Asla kabul etmiyorum. Şunu içer terk ederim. Hemen içer terk ederim vallahi.
O zaman Çabi'ye de bunu yapmıştık.
Bir şey diyeceğim.
Biraz köpek maması atıyorum bu ayıplarından dolayı.
Hayır. Hayır ya.
Hayır ya, bu ne? Bu ne?
Hayır kabul et.
Aa! Aa ya resmen
Abi adam son kararımız bitti dedi, biz de böyle yaptık.
Bir şey söyleyeceğim. Belli
Ama ne dedim? Bu kadar da karışmayın dedim en başta.
Ne dedi? Hocam
kankilerim sizsiniz.
Bilseydim kendi köpeğimin kişisel mamasından getirirdim. Pişmanım ya.
<laughs> Pişmanlığa bak.
Belli ki biz bildik soruyu, bu yüzden sabote ediliyoruz şu anda.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Sina haftaya bize konuk olur musun?
Neyse.
Ama bilmişiz bak, sarımsak buraya geldi.
yeni yeni, yeni bir program ve konsepte başladık.
<laughs> Atıyorum oraya.
Biz biz senin konseptini falan yapmayacağız.
Bir şey diyeceğim. İki damla köpek mamasından bir şey olmayacağını söyler misin?
Hiçbir şey olmaz.
Ha.
Proteindir hocam.
Tabii tabii.
Neşe katar.
Koydum.
Bir tane koy.
Koydum ya, yeter o.
Bir tane koydum.
Bir şey söyleyeyim, doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana burada üç parça köpek maması bak burada yüzüyor, görüyorum.
Hayır. Geri
Üç program daha sunacağız. Onlar gidecek, size kalacağım reji. Çevir.
Hazır mıyız?
Vur.
Baba! İyi çevir, iyi çevir.
Barış, hayatı bir müzikal gibi mi yaşarsın peki?
Kek olsun.
Kesinlikle.
<laughs> O zaman sizin sorunuz geliyor.
Dans ve gel.
Ödül ve cezanızı seçin abi.
Fıstık ezmesi mi?
Fıstık ezmesi hocam.
Fıstık ezmesi ödülümüzdür efendim.
Tamam, cezanız.
Cezamız ee,
Karides güzel olur. Karides güzel olur. Ben içerim karides.
yumuşatır mı?
Karides ceza
Karides içerim.
Yumuşatır mı?
olmamalı bu hayatta.
Tabii ben bir tane bir şat atmak istiyorum.
Bu arada belki bileceksiniz abi.
Karides çok sevdiğim bir şey.
Kaybedersek gullu gullu olmayalım.
Hiçbir şey olmaz.
Belki bileceksiniz.
Evet ya.
Ver karidesi.
Karidestir. Karidestir hocam.
Karides fıstık ezmesi.
Karidestir. Rejinin
Yes.
Sorunuz geliyor.
taklasına geldik galiba ama.
Bu soruya özel ee, Cevdet abimin katılması yasak.
Reji çok tehlikeli. Tamam.
Öyle bir soru bu çünkü.
Anlaştık.
Bir erkek hayatı boyunca ortalama kaç kere tıraş olur? A on bin, B yirmi bin, C elli bin.
Hocam çarpma bölme işi var, Allah kahretsin.
Hayatı boyunca. <laughs>
Çok pişmanım.
Çarpma bölme işi yok ya. on bin, yirmi bin, elli bin.
Ben full sizi izleyeceğim bu arada.
Nedir diye küçük bir tahminde bulunman lazım bak.
<laughs>
üç yüz altmış beş gün, üç günde bir tıraş olduğunu düşün, yüz tıraş ediyor, tamam mı? Yılda yüz tıraş. yirmi yaşına başladı, elli yaşına kadar otuz sene çarpı.
ellide bırakıyor musun tıraşı?
Tabii sonra rahmetli.
üç bin olur.
Andropozla beraber salınıyor musun?
Ne olursa olsun, ne olursa olsun on binden fazla değildir bence.
<laughs>
Hayır.
Ne hayır ya, otuzla yüzü çarp üç bin.
Oğlum şu an hesaplı.
on bindir abi. Arada birkaç yıl, elli sene tıraş olur mu bir adam?
Ben kankamı dinlemeyi tercih ediyorum. O diyorsa ne diyorsa doğrudur.
on bindir hocam.
on bin.
Kitleyeyim mi?
Kitle.
on bin.
Bunlar mesaj yükselt falan alt.
Bir şey.
<laughs> Ya.
Hayır bir de hani hiç tıraş olmayan Ömercan Güldal gibi, sokaktaki homeless adamlar gibi, ondan sonra Karl Marx gibi insanları düşünüyorum. Onlarla orantıladığın zaman on bin mantıklı geliyor bana.
Doğru.
Karl Marx tıraş olmak kapitalizmin bir oyunudur diye düşünüyorum.
Kitliyorum.
Buyurun efendim.
Tamam. Jokerinizi kullanmak ister misiniz? Madem karides dediniz.
Kullanalım mı lan Joker'imizi?
Kullanalım. Ku-
Hadi Joker'imiz. Karides biraz riskli mi?
Sina Bey, Joker bizi de etkiliyor mu?
Evet.
Joker bütün toplumu etkiler.
Kullanalım. Oo. Evet efendim, kullanıyoruz Joker'imizi.
Evet. Tam kullanın sen.
Joker'i kendi kişisel düşünüyor. Bunu bek...
Abi Joker önceden düşünülmemiş. Perişanız ya. Ben masalara vurup kavga mı çıkarayım bu programda? Seni mi döveyim? Şeyle mi kal...
Benim mikrofonumu çıkar kalk git.
Abi herkes herkes seçtiği biriyle çok seksi bir poz vereceksin kameraya.
Oho.
Buradan full seçebilir miyim? Benim, benim burada benim burada çok hoşuma giden birkaç insan var.
Hayır! Barış hayır! Hayır. Bu, buradan seçtiğim biriyle.
Burayı ne yapayım abi? Yıllardır tanıyorum, biliyorum.
<laughs> Lan, lan öyle joker mi?
Heyecanlı.
Bir de sana şey mi vereceğiz?
Abi ben gidip ben ben kamerayı öpmek istiyorum belki.
Ne?
Abi, bu ekipten seçtiğim biriyle ama böyle popo ellemeli falan, anladın mı?
Maalesef.
Biz kuzeniz.
Temaslı bir şey.
Bizim olmaz.
Bana şimdi
Bu ne abi?
I'm sexy and I know it.
Abi çok tehlikeli şeyler yapasım var. Çok bitti.
Abi evet ya, böyle
Kariyerimizi bitiririz yani, anladın mı?
Beni bitirme, git onları bitir.
Fifty Shades of Grey.
şu anda seni öpüp reyting rekorları kırabilecek ateşteyim.
Ya e,
Sen niye şişman adamları birbirine vurdurmak istiyorsun ki ya?
belki de benim fantezim, Allah Allah. <laughs> Bu ne abi? Ha, gene mi kucak?
Ne bileyim oğlum ben, Allah Allah.
Bu çok sağlam değil.
Gel kalk ayağa o zaman. Şöyle yapalım. Ee, ulvi aşk.
Namusumsun dedi. Havaya giriyorum. Barışa doğru geliyorum.
Cevdet'in bakışları çok tehlikeli abi. Ben, ben burada yakaladım yakışıklı yani.
Bir şey diyeceğim.
Karides, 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 karides.
Battı balık yan gider.
Ben hiç
Balık da değil galiba. Karides ne oluyor?
Ee, şey bitki.
Böcek. Of.
Severim bu arada.
tur diye.
Bence karides ödül ya.
Koydunuz mu?
Koyduk.
Bu ne olmuş abi?
Tabii sen ne zannettin?
Abi coştu o.
Abi bu bayağı kek olmuş hakikaten.
Bir şey diyeceğim, bu kek olma yolunda gidiyor.
<laughs> Dur bir dakika bir dakika.
Yapıştırıyorum.
Buyurun.
Ve o an gelmişti.
İyi karıştır, iyi bak oraya var iyi görünmüyor.
Abi e, ödül ve cezanızı alalım.
Bence bunun içine hafif pekmez ödül olarak gider. Yakışır da. Küçük bir pekmez. Şimdi ödül kolay kısmıydı. Ton balığı var.
Balık çorbası var, köpek maması var, sirke var, ton balığı var, e, diş macunu, wasabi var.
Wasabi veya sirke. Bak sirke
Wasabi.
Sir,
yakışır.
Wasabi.
sirke bitirir abi, sirke bitirir.
Sirke.
Onunkine yakışır, ne güzel sarımsak, sirke, karides.
Hocam sirke,
Ben içerim onu.
Wasabi idare ederiz wasabi ile ya.
sirke, bak sirke konur buna bile yani.
Wasabi.
Tariflerde vardır.
Sirke mi? Vas
Sina'nın hayatta en nefret ettiği şey sirke. Öyle de bir bilgi.
Bir şey söyleyeceğim, bizimki de süt sirke ağzımıza sıçar, biteriz.
O sirke tadını almazsın bile o pastanın içinde.
Bence bence wasabi koyalım. Wasabi mide bulandırmaz, en fazla yakar yani. Atar.
Wasabi ben hiç
Ha?
Wasabi,
içemem.
Ha midem biter mi?
sirke. Ben seçtim hocam.
Ya bir saattir sirke kokuyor.
Sirke, ceza, ödülde pekmez.
Az koy, sen de sevmiyorsun.
Charlie Chaplin hakkında aşağıdakilerden hangisi iddia edilmemiştir? A. Grup seks düşkünüydü. B. Kötü kokardı. C. Cimriydi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur, neydi? Grup seks?
Bence kesinlikle kötü kokması.
Ha. Daha edilmemiştir diyorsun.
Memiştir diyorum. Çünkü grup seks vardır yani.
Ama öyle Cevdet aşırı hareketli yani. Aşırı hareketli ve sesin
Şey, her oyuncu gibi falan diyorsun.
Olsun dikkat etmemiş olabilir adam.
<laughs>
Bence bak yani düşünsene öyle bir starsın yani böyle yıldızların iyice yıldız oldu.
Koskoca Charlie.
Kötü kokmak, cimri olmak,
Ee? Ha Cimri
Bence cimri, cimri ve şey çok böyle şey duruyor.
grup seks yapmak. Üçünden kaçına maruz kaldım?
<laughs>
Cimri olmaya ne kadar maruz kaldım. Hmm. <laughs>
Abi hem cimri olup hem grup seks olmaz ikisi bir arada yani.
Aa.
O cömert bir hareket, doğru söylüyorsun.
Cömert bir hareket.
Abicim bir şey diyeceğim. Allah aşkına tutamıyorum kendimi. Adamın bir kostümü var. Bir kostümü var.
Bir kostüm lodor
Lodor.
Ben
yuvasıdır o.
Lodor yuvası ya.
onun bir kostümü var ama aynısından kim bilir kaç tane vardır.
Sararmıştır.
Böyle saçma şey mi olur?
Aynen öyle.
Abi iki bin yirmi bir değil ya.
Böyle önerme mi olur?
Gariban adam delik şapkası var.
Ya olur mu ya? O zamanki en büyük sektörlerden birisi.
Yok be babacığım. Bir kostümle yıllarını verdi. Lodor yuvası.
Sen niye adamı homeless yaptın ya adamı?
Sanki yanında kokladı.
Homeless ya Chaplin. Chaplin inanır mısınız sokaklarda? Bankta öldü.
Bir şey diyeceğim.
Açlıktan.
Ama ama grup seksinde yaptı diyorsun. <laughs>
Üf. Acımaz. Hem de public ortamlarda.
Parkta yap.
Abi şey ama şu denmiş olamaz mı ya? Sette geçiyor, bir koku var, ekşimiş geçiyor yanından.
Ya ben bak hangisi?
Peki grup sekste grup sekste kötü koksan da suç atabileceğin daha çok insan olduğu için o <laughs> kaynar mı?
Biraz biraz lodorlu diye. Tabii doğru.
<laughs>
Doğru.
Koskoca Charlie Chaplin'sin. İstersen kok yere yapıyorsun bu grup seks falan.
Bence kötü kokmak adamın yani bilirdik ya kötü kokmayı.
Doğru falan.
Yani
Nasıl birdik ya böyle gazetelerde Charlie Chaplin lağım gibi
Alırdık. Alırdık kokusunu.
İddialı.
e bir şey söyleyeceğim yani gazeteye çıkıyorsa Charlie Chaplin grup seks yapıyor orada demesi lazım o zaman.
kokuyor.
Ne saçma bu önermen.
Charlie Chaplin gazeteyi çaldı, parasını vermek istemedi.
<laughs> O cimri değil ama.
Bu cimri.
Evet, pardon.
Belki çok...
Parası çok geldi falan yani.
Ee, artık kilitliyim mi?
Tabii ki. Yani buyurun hocam.
Kitleyin buyurun son kararımız.
Kok, kokmasını kimse söylememiştir dedik. Ne oluyor? Siz Blender'a yaklaşır yaklaşmaz anlıyorsunuz sonucu da ben anlayamıyorum.
Ben hiç anlamıyorum. Şu an çok gizli.
Göreceğiz.
Şu an çok gizli.
Bakayım.
Ne seçtik?
doksanlar yerli televizyon
Pekmez.
Havalara girdi Sina.
yarışması gibiyiz. Bak şu çapraz oyunları yapacak kesin.
Döküler kesin.
Kesin çapraz oyunları yapacak.
Maalesef doğruydu.
Huhu! Görüyor musun?
Vay Cevdet'e bak.
Demek isterdim.
Dayanışma böyle.
Aa!
Aa, yanlışmış.
Resmen beni
Yanlışmış. Bak ucuz numaralar yaptı, bizi taklaya getirdi.
Ucuz. Evet. Bunu ikinci kez yapıyorsun Sinan.
Abi kötü kokuyordur demişlerdir ya.
Arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Abi adamın bir kostümü var dedim.
Ben bir şey demedim.
Bana şov yaptı. iki yüz elli tane aynı takımdan var diye.
Sirke çok ağırdı ya. Çok yanlış bir seçim.
Abi pişmanım.
ben çok
Çok pişmanım.
Çok
yıkıldım şu an.
Bir şey diyeceğim.
çok yanlış bir seçim.
Ben bu ben bu ben bu önce doğru bildiğiniz sonra aslında yanlış süper ucuz numaranı hem de iki kere
Pişmanım.
Ama yedin.
yaptım. Abi bunu yersin tabii yani. Yalan söylüyorsun gözümün
Karıştı abi.
Eee ya.
Bu numara değil ki yani.
Pardon, özür dilerim festival filmi çekmediğim için burada. <laughs>
Çok pişmanım.
Sağ.
Bundan sonra
Karıştır.
Bir şey diyeceğim. Sirke çok yanlıştı.
Ee, şimdi benim bardağım kadar siz de koyacaksınız.
tabii.
Şu kadar oluyor.
Koyalım.
Barış dağıt.
Okey bence, adil.
Nasıl çıkıyor?
Hadi.
Hepsini götüreceğim mi?
Hmm.
Hadi bakalım.
Peki mesela beğenirsek bir tane daha isteyebiliyor muyuz? <laughs>
Tabii yaparız bile bir daha baştan.
Sen devam et.
O ne ya? Az koydu.
Ne oldu? Niye sen devam et dedin?
Dur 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 ben hallederim.
Biter ya, bitmesin diye.
<laughs> Çok kötü kokuyor.
Beni vurdu abi. Ben terk ediyorum.
<laughs> Sirke ağzımıza sıçtı. Ben dedim sirke seçmeyelim diye ya. Beni hiç dinlemiyorsunuz ya.
Ya Allah Allah.
Nerede abi?
Köpek maması zaten atmıştı. Köpek mamasını dayayacaktınız. Hiç hissetmeyecektik. Burada sarımsak kokusu.
Cheers.
Yes.
Çok mu kötü?
Yani sirke beni de rahatsız ediyor ya.
Bakayım.
Siz bari toplu durun orada. Değil mi?
Bayağı tek tek.
Bir şey diyeceğim. Cidden fondip yapmanız önerilir. Her içene bir çarpı koyuyoruz. dokuz kulaklık. iki kişi içerse on sekiz. Yani matematiği yaptırmayın bana şimdi. yirmi yedi falan filan.
Lafın bitince şey diyecek misin peki? Ama fondip yapmayın. Ha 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 biraz önceki espriler gibi, anladın mı yani?
Hayır yapmayacağım. Cidden içemezsiniz. Yani bir tadına bakayımla başlarsanız gitmez öyle.
Eyvah. Ben o zaman.
Okey. Yani
Hadi fondip yapıyor muyuz çocuklar?
Bu arada çöpümüz ha, geldi.
bana şey geldi.
Hadi be.
Vuruyor muyuz?
O zaman
Vur.
Vuruyor muyuz?
şey vardı ya.
Kusan bizden değildir lan.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Hep beraber içersek hep beraber kusmak zorunda kalırız.
Arkadaşlar
Sırayla mı yaşasak bu heyecanı?
Hayır hayır hep beraber.
Av, Avcı filmini hatırlıyor musunuz?
Hep beraber anca beraber kanca beraber.
Avcı filmini.
O zaman ooo.
Hadi o zaman. I love you baby.
Patlasın.
Barış içmediğini görebiliyoruz abi. Evet. Oha.
Çok güzelmiş.
Abi sirke.
Oha şaka mı?
O kadar kötü değil ya. Yani idare etti.
Ya bırak be, sirkeyi dayadınız.
Evet, çok ikram edebiliyor muyuz?
Reflü yapacak. Reni Gaviscon falan var mı?
Sen harbi mutlusun bu arada.
Dedi.
Mutluyum. Var mı biraz daha?
Çarpı dört yapamadık senin yüzünden. Bu kadar insan izleyecek ve sadece sana sinirlenecek. İçer misin?
Ay.
Bize ayıp değil mi ya? Midesi çok...
Ee,
Kesin mi? İçmiyor musun?
içmem.
üç x'te bıraktık mı? yirmi yedi kulaklık mı?
Biz içelim mi Barış'ınkini?
Yani
Biz
Ha bak tabii.
fayda, fayda yok abi, sen
içersek oluyor mu?
Ben Cevdet bayıldı abi.
zaten versem içeceksin ya.
Şimdi sıra Sina'da arkadaşlar. Bakalım Sina.
Ho
Nefes almadan iç.
Hey, ü, ha, si, na, hey, hı.
Sina, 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 Sina.
Lay lay lay. Oha gerçekten.
Oo.
Hadi canım.
<laughs> Aa!
Çocuk yani programları çeke çeke bitmiş bu çocuğun şeyi.
Aa!
Ee, ben içerdim, içerdim.
Sen içersen biraz e, üç daha ekleyip otuz yapıyoruz, okey mi?
O zaman muhasebe şeyi.
İçerim abi, karidestir sonuçta.
Abi karidese bu kadar
Çok az ama bak senin kadar içeceğim. O kadar koy. Niye böyle bir iddiaya girildi ki şu anda?
<laughs> Evet işte.
Niye kendimin ağzına sıçtım?
Ha.
Balık çorbası var mı hiç? Yok hayır. Öyle.
Titriyor musun sen? <laughs>
Birazdan
Bunu bozan ne biliyor musun? Pekmez.
Abi ruh hastası ya.
adam
Dedeler Sofrası otuz kulaklık kazandırdı. Ee, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Biraz üstünüze gelmiş olabilirim ama.
Estağfurullah.
Sarımsak, karides, sirke birleşince güzel oluyor.
Paketleyelim, birlikte yaptık ne güzel. Evet.
Abi çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Çok güzel bir program oldu. Ee, haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.